Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle ikinci yazılıya hazırlık e, testi hazırladım sizlere. Onu çalışacağız. Evet, ilk sorumuza bakalım. elli altı sayısının basamak adlarını yazalım. Evet, nasıl yapıyorduk bunu? elli altı sayısını yazıyorduk. Sonra bunları altı ne oluyordu? Basamak adı. Burası birler basamağı oluyordu. İlk dersimizde anlatmıştık. beşte ne oluyordu? Onlar basamağı oluyordu. İkinci sorumuz, aşağıdaki sayılardan en küçüğü hangisidir? Burada neye bakalım? Onlar basamağına bakıyorduk önce. En küçük olan üç, sekiz, bir. Hangisi küçük? bir küçük. O zaman sonucumuz C şıkkı on dokuz olur. Üçüncü sorumuz, yetmiş üç sayısının basamak değerlerini yazalım. yetmiş üçü yazıyoruz. Bunun basamak değerlerini nasıl yazıyorduk? Burası birler basamağı olduğu için bunun basamak değeri üç olur. yedi onlar basamağında olduğu için yedinin basamak değeri de yetmiş olur. Dördüncü sorumuz, üç dizine gülün iki destesi solmuştur. Kaç tane solmayan gül kalmıştır? Şimdi üç düzine kaç tane ediyordu? üç çarpı on ikiden otuz altı tane ediyordu. üç tane düzine. iki deste iki çarpı ondan yirmi tane ediyordu. Evet, üç düzine gülün iki destesi solmuş. Yani otuz altıdan ne yapacağız? yirmiyi çıkarma işlemi yapacağız. Önce birler basamağını çıkarıyorduk. altıdan sıfır çıktı. altı kaldı. üçten iki çıktı. üçten iki çıktı. bir kaldı. Yani on altı tane gülümüz kalmış. Beşinci sorumuz yirmi altı, yirmi sekiz, otuz iki, soru işareti otuz sekiz, kırk örüntüsünde soru işareti olan yere hangi sayı gelmelidir? Önce bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Örüntünün kuralını buluyorduk. Hemen örüntünün kuralını bulalım. yirmi altı, yirmi sekize gelmek için ne yapmış? iki artmış. yirmi sekiz, otuz ikiye yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Yani dört artmış. Tekrar buraya bakalım. Buradaki sayı belli olmadığı için otuz sekizden kırka iki artmış. O zaman kuralımız artı iki artı dört artı iki artı dört olabilir. Artı dört yazalım. otuz ikiye iki eklersek otuz dört olur. otuz dörde dört eklersek de otuz sekiz olur. Yani buraya kaç gelmelidir? otuz dört sayısı gelmelidir.
Aşağıda verilen ikili sayıların arasına küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerinden uygun olanını yazalım. yirmi beş ile yirmi sekiz sayılarını karşılaştırırken önce onlar basamağına bakıyorduk. Onlar basamağımız eşit. O zaman birler basamağına bakacağız. Burası beş, burası sekiz olduğuna göre bu taraf daha büyüktür. yirmi beş küçüktür yirmi sekiz yazıyorduk. on altı ile on altıyı karşılaştırırken birler basamağı altı, ikisi de aynı. Onlar basamağı ikisi de aynı. O zaman bu sayılar birbirine eşittir. Eşittir işareti koyuyoruz. otuz dört ile kırk üç sayısını karşılaştırırken önce onlar basamağına bakalım. Biri üç, biri dört. O zaman otuz dört daha küçüktür. otuz dört küçüktür. kırk üç yazıyoruz. altmış dokuz ile seksen ikiyi karşılaştırırken yine önce onlar basamağına bakalım. altı, sekiz. O zaman altmış dokuz daha nedir? Küçüktür. Çünkü altı daha küçüktür. altmış dokuz küçüktür. seksen iki. on altı ile altmış ikiyi karşılaştıralım. Burada da on altı altmış ikiden daha küçüktür. Ee, burada da kırk ile elli sekizi karşılaştıralım. elli sekiz daha büyüktür. kırk küçüktür. elli sekiz oldu. Yedinci sorumuz seksen yedi, kırk altı, yirmi üç, doksan beş sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi burada sıralarken önce onlar basamağına bir bakalım. Küçükten büyüğe doğru istediğine göre en küçük hangisi? sekiz, dört, iki, dokuz. En küçük yirmi üç. Küçüktür. Sonra kırk altı geliyor. Sonra seksen yedi. En büyükleri doksan beş olur. Sekizinci sorumuz aşağıdaki sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım. Evet, en yakın onluğa yuvarlayalım sayıları. yirmi altı sayısında onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorduk. Burası beş ve yukarısı ise bir üstteki onluğa yuvarlıyorduk. O zaman yirmi altı sayısı otuza yuvarlanır. elli üçte burası üç olduğu için beşten küçük. O zaman burası sıfır olacak. elli üç sayısı elliye yuvarlanır. kırk sekiz sayısında birler basamağımız sekiz. beşten fazla olduğu için kırk sekiz bir sonraki onluk olan elliye yuvarlanır. altmış beşte beşin özel bir durumu vardı. beş her zaman bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Burası da yetmişe yuvarlanır. yetmiş iki sayısında birler basamağımız iki. Burası o zaman sıfır olacak. Burası en yakın yetmişe yuvarlanır. seksen dokuz sayısında da birler basamağımız dokuz olduğu için beşten büyük. Bu da en yakın onluk olarak doksana yuvarlanır.
Dokuzuncu sorumuz, aşağıda verilen toplama ve çıkarma işlemlerini yapalım. Bakıyoruz, buradaki işaretimiz artı, o zaman toplama yapacağız. üç, iki daha beş, beş, dört daha dokuz, doksan beş oldu. yirmi altı ile yirmi sekizi ne yapıyoruz? Topluyoruz. Buradaki işaretimiz artı. sekiz, altı daha on dört, on dördün dördü elde var bir. Buraya yazıyorduk. iki, bir daha üç, yediye üç eklersek on olur. Cevabımız yüz dört olur sonucumuz. Burada da yetmiş üç ile seksen yediyi ne yapıyoruz? Topluyoruz. İşaretimiz artı. yediye üç eklersek yedi, sekiz, dokuz, on. on olur. onun sıfırını yazdık. Eldeki biri buraya yazıyoruz. yedi, bir daha sekiz, sekiz, sekiz daha on altı. Sonucumuz yüz altmış olur. elli yediden yirmi üçü ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Buradaki işaretlere dikkat edelim. yedi birlikten üç birliği çıkarırsak dört birlik kalır. beş onluktan iki onluğu çıkarırsak üç onluk kalır. Cevabımız otuz dört. altmış ikiden elli altıyı birlikte çıkaralım. ikiden altı ne yapmaz? Çıkmaz. O zaman buradan bir onluk alırız. Burası beş onluk kalır. Burası da bir onluk eklediğimiz için ikiye on iki oldu. on ikiden altıyı çıkarırsak altı kalır. Burada beş kalmıştı. beşten de beşi çıkarırsak sıfır kalır. Sonucumuz altı olur. Diğer çıkarma işlemimizde seksen ikiden altmış dördü çıkarırken iki birlikten dört birlik çıkmaz. Evet, buraya gideriz. Buradan bir onluk alırız. Burası yedi kalır. Burası iki yedi, bir onluk aldık. Burası on iki oldu. on ikiden dördü çıkardık. sekiz kaldı. yediden de altıyı çıkarırsak bir kalır. Sonucumuz on sekiz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini zihinden yapalım. altı onluktan dört onluğu çıkarırsak, yani altıdan dördü çıkaralım, iki kalır. Yanına da ne yapıyorduk? Bir sıfır atıyorduk. Sonucumuz yirmi olur. üçten biri çıkarırsak iki olur. Yanına da sıfır koyuyorduk. Sonuç yirmi olur. yetmişten altmışı çıkarırken yediden altıyı çıkarıyorduk. bir oluyordu. Yanına da bir sıfır eklersek sonucumuz on olur. elli sayısından yirmi sayısını çıkarırken beşten ikiyi çıkaralım. üç kalır. Bir de yanına sıfır ekliyoruz. Cevabımız otuz. seksenden otuzu çıkarırken sekizden üçü çıkarıyoruz. sekizden üçü çıkardık. beş kaldı. Bir de sıfırımız var. Sonucumuz elli oldu. doksandan onu çıkarırken de dokuzdan biri çıkarıyoruz. sekiz. Yanına da bir sıfır ekledik mi sonucumuz seksen oldu. Size de sınavlarda bu artıları eksilere çok dikkat etmenizi öneririm. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.